Ama bizim kutsal değerlerimizde gerçekten melek indirmek var. Bak bombaya bak şimdi. Ve hiçbir Müslümanın kullanmadığı bir sır daha söylüyorum. İfşa, kutsal ifşa.
Onun gibi oldu.
Enfâl Suresi 9 numara. Bunu okuduğunuzda 1000 melek yardıma geliyor.
Cümlesi o hocam ya. Ya geçen gün Kur'an okurken o ayete dikkat ettim.
Ya.
Vay be dedim.
İz testeğisûne rabbekum festecâbe lekum ennî mumiddukum bi elfin. Bak 1000 adet. Bi elfin minel melaiketi mürdifin. Hani siz Ashab-ı Bedir'e söyle. Siz Rabbinizden yardım istemiştiniz ya savaşta. O da size 1000 özel melekle, işaretli özel melekle duanıza icabet etti diyor bakın. İcabet garantisi de var işin içinde. Bundan güzel bir şey var mı? Müslümanlar bunu kullanmıyor. Ben bunları inanın okuyup okuyup şeye gönderiyorum. <laughs> Gazze'ye gönderiyorum. Yani Filistin'e gönderiyorum. Allah'ım orada gitsinler bunlar melekuttan bir ordu olsunlar. Tabii Allah'ın bir kader hiyerarşisi var. Orada şehit olmaları gereken bir şeyler var. Onların ahları var. Onların sonsuza dirilişleri var. Onların özgür ruhlar olmaları var. Yani şehit olanlar özgür ruh oluyor. Kabirle hapis değiller. Bir hikmetleri var ama biz yine de gönderiyoruz. Bu dualarımız bakarsın bugün Suriye'yi almışızdır. <laughs> Yarın birinin 78 yıl, 76 yıl hikayesi var ya. O devlet belki batacaktır, büyük bir bataklığa gömülecektir. Yaratanın hikmetinden sual olmaz. Hiç ummadık bir gelecekte yakın bir şeyler ben bekliyorum.